Efendim, internet dolandırıcılarına aman dikkat. Bin liralık devlet desteği yalanıyla mesaj tuzağı kuran sahtekarlar banka hesaplarını boşaltıyor. O mesaja kananlardan biri tam kırk bin lirasını kaptırdı. Bakın bir tıkla başına neler geldi.
Bayrama özel devletten bin T L sosyal yardım desteği bir link geldi. Kızım linki tıklamış. E, hesabımda yirmi sekiz bin lira vardı. Onu olduğu gibi çekmişler. Evime koyayım para, evimde çalınıyor. Bankaya koyuyorum, bankada çalınıyor.
İnternet dolandırıcıları vicdansızlıkta yine sınır tanımadı.
Toplam kırk bin lira dolandırıldım.
Bu kez de bayrama özel pandemi döneminde devletten bin liralık sosyal destek deyip bir mesajla göz boyadılar.
bin T L başvurusu için indir yükle kur.
Bakın Nasır Taş'ın tek bir mesajla, tek bir tıkla nasıl dolandırıldı.
Pandemi başvurusu diye geliyor. Altında bir link var. De bin lira, bin lira bana yardım etmediler.
İşte bu mesaj geldi Nasır Bey'in telefonuna. O sırada telefonu on iki yaşındaki kızının elindeydi.
İyi niyetinden nereden bilsin yani? Buna tıklıyor bana yardım amacıyla.
Çocuk da bilemedi, tıkladı o linke.
Kızım yardım formu dolduruyor sanmış. Bilgileri girmiş. Ad soyad falan bir şeyler yazmış.
Nasır Bey'in hesabındaki yirmi sekiz bin lira gece saatlerinde çekildi.
Hesabımı boşaltıyorlar. Bankamı arıyorum, hiç kimse ilgileniyor.
Dolandırıcıların hesaptaki parayı çekmesi yetmezmiş gibi bir de gittiler kredi kartıyla tam on iki bin liralık alışveriş yaptılar.
Teknoloji marketinde alışveriş yapmışlar. Şirketini arıyorum. Adresi belli ama bana vermiyor.
Yani Nasır Bey'in toplam zararı şu anda tam kırk bin lira. Ne yapacağını şaşırdı.
Vallahi ben çok mağdurum. Benim üç tane çocuğum var. Borcum var.
Nasır Taş'ın savcılığa gitti, şikayetçi oldu. Şimdi tek bir isteği var. Hem parasını geri alabilmek hem de o dolandırıcıların yakalanması.
Asgari ücretle çalışan bir insanım. beş yüz bin, bin öyle bir kişi ya.